İş. Nereye dostum? Küçük dostum nereye? Küçük dostum nereye? Küçük dostum nereye? Küçük dostum nereye? <laughs> Dur dur.
Al para al.
Küçük dostum nereye?
Gel.
Bak bak bak. Küçük dostum ne haber? Aa, küçük dostum.
Çek böyle yan çek.
Şunun poposuna bak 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 bak. Bir tane koyacağım. Dur dur şöyle bak. Bow, bow. Bakın. Bow. Bow. Bir tane koydum, ona gidelim. Allah. Oh. Allah düştüm. Ah. Oh. Oğlum ne yapmışım? Biraz uyuyacağım ben. Tamam. yirmi yıldır uyuyorum ya. Kedi nerede? Kadi. Lan böyle yemek yiyor. Dur neyse tekrar uyuyayım. Yatağıma yatmak istiyorum. Yatağıma yatmazsın. Yatağım yok ki benim. Yatağım yok benim. Yatağım yok benim. Yatağım yok benim. Aa. Yok.
Bebişim.
Ne?
Ah! Ah! Lan! Lan kedi! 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 Oh! Lan! Nereye ışınlandım lan ben? Oğlum bir yere ışınlandım ben. Bu ne? Bu ne? Bilgisayar var burada, oynayayım. Forsaken. Bu ne lan böyle? Oyun var. Eee herkes ölmüş, ben kalmışım. Yo. <laughs> Şu benim karakterimi çok... Uy, bu tarçına arkadaşlar bu para. Oğlum. <laughs> Lan. Your P G. O merhaba.
I don't sound like a girl, by the way.
Kim konuşuyor lan? O benim sesim.
Kaboom! There goes your ribcage.
Ne oluyor lan?
Watch it crawl.
Neyse bilgisayarla oynamayı bırakalım. Gel biz oyundan çıkıyor. Hayır çıkamıyorum lan. Öldüm zaten. Tamam. Bu ne lan böyle? Gezme, gezme, gezme. Aa! Benim gerçek yüzüm bu arkadaşlar. Ama abone olun. Abone Abone olsana. Abone ol, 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 ol. Abone oldum galiba. Ve bay bay.